Çocuk bir Sasuke gelene kadar bir devam ediyor. beş dakika bunu bak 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 bak. Siz ister kaç zamandır izlemiyoruz.
Sığarız ya, bir şekilde sığdırırız yani.
Salona odun sokabilir miyiz diyorlar ama.
E, yönetmen var deseniz orada.
Oho! Bu adamın lafları çok tatlı ya.
Selamünaleyküm amcacığım, iyi günler. Bizim bir din projemiz var da bir soru sorabilir miyiz sana hemen? Şeytanı görsen ne yaparsın? Amına korum.
Özgün bana bulaştın, çok üzdün beni. Çentik delisi yapacağım birazdan seni. Bu kafayla gidersen evde kalırsın. Evlilik programında koca ararsın.
Güzel oturtmuş.
Ya aşkım.
Bu adamın adı neydi lan Bulat?
Neydi?
Çok iyi bu adam ya. Bu adam videoları. Neydi bu adamın adı?
Hatırlamıyorum ki. Oynat bir.
Çok güzel seslendirmeleri falan yapıyor.
Ha.
Deme bana.
Hatırladım, Instagram'da görüyordum.
Ben sana kendim
Sevgilim falan değilim ben senin Sergen.
Ha Sergen, Sergen doğru.
Sergen.
Deme bana.
Gökçe ama izin
Gökçe deme bana.
Birader izin ver de o zaman kendim.
Ee, bilgi olarak soruyorum. Evli misiniz, bekar mısınız?
Çok iyi ya. Sergen abi çok iyi.
Sessiz ol, kenara geç.
Arınç sana benziyor lan adam.
Namaz kılıyor.
Hangisi abi? Sasuke neredesin?
Buradayım buradayım abi, sen neredesin?
Buradayım.
Sessiz ol, kenara geç. Çok iyi. Namaz kılıyor.
Bu ziyarıma Fulya'ya gideceğiz şimdi.
beş şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba?
Sasuke geldi.
Zorunda mıyım?
Aga.
Mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır değilsiniz canım.
Zorunda mıyım? Par <laughs> Parçanın adı, eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işinle seni.
Oha.
Evet müzisyen. Seyirci geldi bir salağı görmeye müziği çal.
Oo, yönetmen geliyor. Tarih.
İyiymiş bu.
Anlatıyorsunuz güzel güzel.
Anlamaz o kuş, ne anlar?
<laughs>
Anlamaz ki.
Sustuğu zaman
Lan bu senin yayına gelen teyze değil mi Arınç?
Abi dur, tarlayı karıştırma gözünü seveyim.
Sinirlenir misiniz böyle baksa yüzünüze?
He öyle. Öyle o kız gibi bak.
Müzisyen çok küçük bir şey göster. Bu ne de? Evet göster.
Oy. Yönetmenin bir şeyi mi diyecek?
Yine de moralini bozma.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben çok mutsuzum ama aslında mutluymuş gibi gözüküyorum. Ama aslında mutsuzum ama bazen mutlu oluyorum. Ama aslında genel olarak mutsuzum ama mutlu olduğum zamanlar da oluyor ama sonra hemen mutsuz oluyorum tekrardan.
İkizler Burcu temsili mi bu?
<laughs> Ama aslında mutluyum. Ama mutsuzum.
Peygamberin kabriyle hanım kızımızı.
Hanım kızım kızım ne diyor vallahi aşkına ya?
Ama kızım elli altmış neyse de doksan çok.
Çok yükseliyorsun bu kadar.
Yükseldim çok.
Abla sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti nokta com'dan mı buluyorsun?
Admin kim mi burada? İzleyiciler kardeşim admin. Ben böyle videolar izlerken izleyiciler admin oluyor. Bir sıkıntı varsa çözelim. Sasuke sana hoş geldin diyor millet. Niye hoş bulduk demiyorsun?
O hoş buldum, hoş buldum abi.
Ben değil, izleyiciler.
Ha, hoş buldum arkadaşlar.
Tamam, teşekkürler.
Türkiye'de en fazla manda İstanbul'da yaşıyor desek şaşırmaz mısın? İstanbul mandası şimdi canlı yayında, ekranda efendim. Ee, yok o Erkan.
Benim adım Sinan, soyadım İlhan. On dokuz yaşındayım, yakışıklıyım. Babam emekli, S S K Baykur. on dokuz yaşında acelemi bekliyorum. Beni beğenen gelsin. Bekle beni Esra abi, geliyorum.
Bence parlak bir dönemmiş, hoşuma gitti. Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam, gelin hocam.
<laughs> Oğlum bunları ayarlıyorlar mı? Ne yapıyor bu adam o kadar? Çok iyi adam bu adam.
Doğaçlama bayağı iyi.
Ne
Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama.
Hırsız mı yazıyor benim alnımda?
Oda vloguna daha var arkadaşlar. Daha var.
Belli oluyor.
Sen aynaya bakıyor musun?
Ne bu şimdi? Kendince bana laf falan mı sokuyorsun?
Çok güzelsin diyecektim. Ama insanın içi dışı bir olmuyor tabii.
Like we are.
Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Sevişirken ararsa niye konuşmayayım ablacığım?
Bu
Hop.
Bunu, bunu hatırlıyorum.
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla Yıldırım.
Bu da çok iyi var ya.
Seninle buluştum.
Oldu.
Yine ayakkabım nasıl?
Çok büyük.
O ne
İki yere sokacağımı bir yere sokarım.
<laughs>
İbo. İbo.
İbo! İbo lan siksin sizi. Bak lan şunlara bak.
Ne keşfetmek isterdim?
Yürüyen uçak.
Yürüyen uçak.
<laughs> Çok güzel bitti soru. Tamam, hazır mıyız?